Minecraft ama uçaktan kaçmaya çalışıyoruz. Video Hunter bizi tatile götürecekti. Havaalanına geldik, uçağımıza bindik. Yolculuk sırasında öyle bir şey oldu ki birden başka bir uçağa kaçırıldık. Burada birbirinden ilginç düşmanlar var. Hepsi bizi öldürmeye çalışıyor. Bunları yenip uçaktan kaçarsınız diyenler 5 yazsın, yenemezsiniz. Bu savaşçılar çok güçlü diyenler 6 yazsın. Ve daha fazla böyle video istiyorsan like at kanki. Arkadaşlar hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugünkü videomuzda Video Hunter bize sürpriz yapmış. Uçağa binip tatile gideceğiz değil mi Video Hunter?
Evet, seni tatile getirdim la. Haberin yok mu?
Bir şey söyleyeceğim.
Hadi bakalım.
Tatilde eğleneceğiz mi? Havuz, deniz, kum, güneş hepsi olacak mı?
Yani şimdi orasını sürpriz olsun ya, sürpriz olsun.
Oo, partide yapar mıyız Video Hunter?
Yaparız yaparız.
Partide kızlar da olacak mı?
Olacak olacak, seni kızlar dert etme. Hadi bakalım.
Oy arkadaşlar vallahi şimdi uçağa bineceğiz ve tatile gideceğiz. Çok eğleneceğiz. Ama bunun için kaç like lazım?
Bunun 32 bin like.
Uy, arkadaşlar sizler like atarsınız. Her like atanın inşallah yeni telefonu olur. Amin. Uy, Video Hunter etrafa bak, like'lara bak, görüyor musun?
Oha, aynen aynen baya geldi.
O zaman like atanın nesi olsun sen söyle.
Like atanın BMW'si olsun.
Oo, bizim BMW'miz olmuş. <laughs> Arkadaşlar like attık, BMW'miz oldu, sizin de olacak.
Evet.
O zaman binelim şöyle. Benzini doldurdunuz mu? Pro önce Video Hunter.
Benzini bir bakalım ya, yine de kontrol iyidir yani.
Doldurdun mu?
Doludur ya. Ha, dolu dolu.
Oğlum benzin diyorum, bagajı açıyorsun ya. Bagajda benzinin ne işi var?
Bagaj açmış aynen.
<laughs> Pro oyuncu oldu, kek oyuncu.
<laughs> Aynen, çek oyuncu oldu ya pro oyuncu.
Neyse ben buraya biniyorum. Binin arkadaşlar.
Ben de yanına.
Aa, niye çalışmıyor? Vay.
Pro oyuncu binsen la.
Araba çalışmıyor oğlum. Bak benzini koymamışsınız. Pro oyuncu binemiyor. <laughs> Pro oyuncu üstünde kalacak.
Nasıl bu?
Dur o zaman arkadaşlar hemencilik şöyle benzini dolduralım.
<laughs> Parası senden değil mi?
Sıkıntı yok, para bol. Ha, pro oyuncu buraya yatmış. Pro oyuncu tamam, kıpırdama kıpırdama, yat oraya, kıpırdama, kat. Yat oraya. Aha binebiliyor, arkaya binebiliyormuş, tamam. Kemerleri bağlayın, gidiyoruz.
Bakalım.
Bom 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 bom.
Oy. Yavaş sür yavaş. Ha.
Bom bom bom. Dur şuraya park edelim.
Of.
Bakalım iyi mi?
İyi iyi.
Bana şey yapsana ya Video Hunter. Arabadan in. Böyle bana şey yap.
Evet.
Sağ sol söyle. Birazcık şöyle ortalayalım ya.
Gel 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 biraz biraz daha.
Söyle söyle. Biraz geri gidiyorum.
Tamam tamam tamam. Geri git geri git.
Gittim.
Ortala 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 ortala.
Sağ mı yapayım?
Biraz aynen. Sol yap sol yap sol yap.
Sol yapıyorum.
Ya sağ yap sağ yap.
Sağ yapıyorum.
Sağ yap sağ yap sağ yap sağ yap. Biraz da biraz da biraz da biraz da biraz da. Tamam şimdi düz gel yavaş yavaş. Düz gel düz gel düz gel düz gel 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 gel.
Geldim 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 geldim.
Gel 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 gel. Pro ezdi. Lan. <laughs> Pro Pro
Ha? Ne? La pro oyuncu. Pro oyuncu iyi misin? İyi misin, çık. Oğlum söylesene, sen nasıl tarif ediyorsun bana? Pro oyuncu iyi misin? Bacağına bir şey oldu mu bakayım?
İyi ya. Biraz ezdim bacağını da neyse.
O. Ya özür dilerim ya, özür dilerim.
Senden bir sürücü olmaz ya. Allah Allah.
Bakayım.
Bu nasıl araba kullanmak ya?
Bir şey diyeyim mi? Çok iyi park etmişiz ha. Şuraya bak. Woo!
Tabii oğlum. Ben işte sana söyledim. Sen park ettin. Öyle.
Birazcık sol yapsak iyi olurmuş da olsun, iyi.
Gel gel.
Bunlar kim?
Bunlar güvenlik.
Merhaba, merhaba abi.
Merhaba, merhaba, merhaba gençler.
Merhabalar, merhabalar.
Ne bakıyorsun öyle?
Biz otele gideceğiz, uçağa bineceğiz değil mi?
Ya biz
Uçak biletleri, bilet almıştın.
evet, uçak biletlerini
Biletlerinizi nereden aldınız?
Nereden aldın?
şu karşıdan almıştık ya. <laughs> Şu karşıya gitmemiz lazım.
Hayır ya, Türk Hava Yolları'ndan almadın mı?
Evet, Türk Hava Yolları'ndan aldım da.
Türk Hava Yolları, Türk Hava Yolları abi, THY.
HY'den aldık da yolu bulamadık da bayağı büyük burası.
Demek en iyi uçak markasından aldınız. O zaman düz gidin, sola dönün. Orada Türk Hava Yolları uçaklarına gidebilirsiniz. İyi saatler.
Tamam, şuradan düz gideceğiz, sağa döneceğiz değil mi?
Hayır, sola döneceksin. Aptal.
Ha, pardon abi, tamam anladım tamam. Gel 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 gel.
Ya Video Hunter, sen niye sola diyor adam sağa diyorsun?
<laughs> Ben bilmiyorum ya, buraya yeni geldim ya.
Allah Allah. Bir şey diyeceğim.
Ben hiç havaalanına gelmedim de o yüzden.
Ben bir şey diyeyim mi? Ben de havaalanına gelmem. Bu ne kadar büyük bir havaalanı ya.
Evet, bayağı büyük ya.
Şuraya bak, etrafa bak.
Şuna baksana.
Bunlar ne böyle? Air open open diyor.
Oha.
Burada bir şeyler var. Sağda bir yerler var. Bakalım arkadaşlar burada ne varmış? Burada market yerleri falan herhalde. Tuvalet, muvalet, öyle şeyler.
Evet ama burası bir şey söyleme. Burası niye ıssız? Zombi istilası olmuş sanki burada. <laughs> Kimse yok.
Video Hunter! Bak ne buldum.
Oha.
Yasak eşyalar. Al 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 al.
Allah Allah. Tamam tamam tamam, koy onu.
Hangisini istiyorsun?
Görmesin görmesin.
Hangisini istiyorsun? Dur, görmez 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 görmez.
Güvenlik görmesin. Güvenlik görmesin.
Al al, bunu sana vereyim. Al, bu senin olsun.
Tamam, bunu bana ver. Kılıç bana.
Ok yay vereyim mi? Al, kullanırsın.
Tamam gel ben. Tamam ben sakladım, cebime soktum.
Tamam. Oğlum bak yakarım burayı, patlatırım ha. Uçağı patlatırım bak.
Lan sakin ol. Sakin ol.
Tamam dur.
Güvenlik var şurada. Oha.
Dur dur. Tamam tamam dur.
Güvenlik var. Tamam sakin.
Tamam tamam tamam. Elimden kapattım.
Gel gel, şuradan geçmeliyiz güvenlikte.
Tamam, elimden çıkarttım, elimden çıkarttım, tamam.
Tamam. Bir dakika.
Aha, güvenlik nasıl geçeceğiz buradan? Güvenlik de ötecek. Biriniz güvenliği oyalasın, ben arkadan gideceğim, tamam mı? Sen oyala.
Selam, merhabalar merhabalar merhabalar.
Merhaba.
Şuradan.
Geç bakayım.
Tamam, tamam.
Ha, üstünüzdeki metal eşyaları bırakın öyle geçin.
Pro sen konuş. Pro sen konuş.
Üstünde tehlikeli şeyler mi var? Hayır, geçemezsin.
Ha, güvenlik abi, güvenlik abi, onlar benim arkadaşım.
Hop. Tamam tamam, geçtim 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 geçtim.
Tamam, gel.
Oğlum gördün mü? <laughs> Nasıl geçtim oradan? <laughs> Zıplayarak yukarıdan geçtim. Vallahi görmediler. Çaktırmayın arkadaşlar, güvenlikten de geçtik. Şimdi burada neler var? Oo harbi baya büyük ya. Bu nasıl bir hava yolları? Aa, ok var burada. Aha, bunları alsana. Sende yay vardı.
Aa doğru lan, ben de bundan da alayım. Dur, burada da vardı.
Al al al, renkli renkli. Diamond diamond elmas. Gel Video Hunter, neredesin?
Tamam.
Al bak.
Buradayım, geldim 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 geldim. Aa bunu da al.
Al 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 al.
Al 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 al, aldım.
Aa, bu ne?
Ne o?
Salıncak.
Bakayım. Aa tam senlik. <laughs> Tam senlik.
Hayır, ben senlik diyecektim. Ben de senlik diyecektim.
<laughs> Tam senlik.
<laughs> Bebek.
Aa bu da senlik. Aa gel gel.
Ne?
Şuradan geç. Aa ben buradan geçerim.
Yürüyen merdiven.
Sen de oradan geçersin.
Yürüyen merdiven bu.
Sen bebesin.
Yürüyen merdiven.
Yani tamam, sen bebesin, sen bebesin. Geç orada tamam.
Ne alaka?
<laughs>
Yürüyen merdivenle daha hızlı gidebiliyoruz.
Ben kullanmıyorum onu. <laughs> Allah Allah.
Nereye gidiyorsun sen?
Benim ayaklarım var.
Nereye gidiyorsun sen?
Buradan gitmeyeceğiz mi?
Güvenlik sana kaç kere dedi sola döneceksin diye.
Aa doğru. Tamam.
Sola döneceğiz buradan. Al al al, okları al, belki lazım olur.
Evet.
Şunları alalım, şunları alalım.
Sola döneceğiz. Benim beynim durdu ya.
Şunları alalım. Yok.
Burası bayağı büyük ya.
İstersen yayı bana ver.
Yay mı?
Kullanamam diyorsan.
Yok kullanırım.
Ben sana TNT vereyim.
Al. Kullandım.
Ben sana TNT vereyim.
Al kullanayım mı? Al. Al.
Oğlum bana niye atıyorsun?
<laughs>
Belki düşmanlar gelecek. Allah Allah.
Ay düşmanlar ya. Burası ıssız zombi adası gibi bir istila olmuş burası. Baksana. Allah.
Bak Video Hunter görüyor musun? Bak bak bak. Bunu var ya koyarsa patlatırım buraya. Haberin olsun.
Patlatır mısın? Bende de kılıç var. Sana vururum, gebertirim seni. Anladın mı bebe?
Hayır, hiçbir şey olmaz. Gel istiyorsan kılıç vs kılıç yapalım. Var mısın?
Tamam gel lan. Gel gel.
Gel. Gel çık kenara, çık broncu.
Gel lan. Gel lan gel.
Gel.
Gel lan.
Hadi.
Gel lan.
Hadi.
Oha.
Geldim.
Oha.
Geldim.
Bir dakika. Oha. Gel lan. Ha, ne oldu? Gel. Ha.
Al.
Gel.
Yeah! Alırım oklarını, yaylarını, her şeyini alırım. İşte bu kadar.
Oğlum ya.
Samet Parlak'la savaşmayacakmışsın, anladın mı? <laughs> Kılıcım bende.
Nerede kılıcım lan benim?
<laughs> Al al hadi, acıdım. Al, bir tek onu veriyorum sana, başka da bir şey yok.
Allah Allah. Ah.
Aa, şuraya bak, arabalar var, benzin koy koy.
E
Bir şey diyeceğim, uçak bu mu? Hangi uçağa bineceğiz? Aa, bu nasıl bir uçak ya? Dur bakayım.
ben bu değil, bu değil. Bunun arkasında olmalı. Bu değil.
Bu değil, arkasında mı? Zaten bu uçak birazcık küçüğe benziyor ya.
Evet, evet. Bu değil.
Ne diyorsun?
Bakayım. Aa, tam ileride arabayla gitmemiz lazım. Gel gel gel.
Bu ha, pro oyuncu binmiş.
Tamam arabayla.
Ha, bunun yanına binebiliyoruz mu?
Golf arabasıyla, golf arabası, golf arabası. Gel gel bin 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 bin.
Bir şey diyeceğim, golf arabasının ne işi var burada ya? Bura golf sahası mı?
Ya oğlum nasıl la? Uzakta ya hani havaalanı yani sonuçta.
Aa, pro oyuncu tamam gidin, ben sizi takip ediyorum.
Gel.
Yeri bilen var mı?
Ben biliyorum gel. Ben biliyorum gel gel gel, gel beni takip et.
Tamam geliyorum, takip ediyorum. Aa, korna da çalıyor.
Sür, sür. Evet.
Nasıl çalıyorsun?
Aha gördün mü uçağı?
Uy!
Uçağı gördün mü?
Uçağa bak. <gasps> Bir sürü uçak var.
Hadi bakayım.
Solda da var, sağda da var. Bir şey diyeceğim. Bu uçakla gidiyoruz değil mi? Altın uçak, altın uçak, işte bu.
Hayır oğlum ya. İndin arabadan bin arabaya. Buna param yetmedi.
Ne?
Diğer uçağa bineceğiz. Yandaki uçağa.
Diğer uçağa bineceğiz.
Evet.
Ya ben bir şey diyeceğim.
Allah Allah.
Ben bu uçağa bakmak istiyorum.
Ya hayır paralı bu. Bayağı paralı yani bu ücret.
Bu çok mu pahalı?
Evet, evet pahalı bu ya.
Oo, merdivenleri bir altın arkadaşlar.
Gel.
Şuraya bakın. Dur ben bir içine bakacağım bunun ya. Koltuklara bak. İki kişilik koltuklar var burada. Arkada kütüphane var. Bir sürü kapı var. Özel pilot kabini galiba bro. Yo, bura arka tarafı. Bakacağım, ön tarafına bakacağım. Bavullarınızı yukarı koyuyorsunuz arkadaşlar.
Ya oğlum gelsene şuraya. Güvenlik geldi şimdi.
Oy, pilot kabinine girdim. <laughs> Şuraya bak. Uçağınızı ben süreceğim arkadaşlar. Hazır olun. <laughs> Tamam kaçalım. Kaçalım.
Kaç kaç kaç.
Kaçalım. Siren sesleri.
Aa,
Siren sesleri. Polis geliyor. Kaç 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 kaç. Allah. Oğlum yakalandık lan.
ben sana dedim oğlum ya. Allah Allah.
Yakalandık, kaç. Sus, çaktırma. Sakın söyleme, sakın söyleme. Benim girdiğimi sakın söyleme. Tamam mı? Çabuk çabuk. Hangi uçaktı? Hangi uçaktı? Şu baştaki miydi?
Gel gel gel.
Gidelim gidelim gidelim.
Bindireceğim.
Aa, burada var. Turuncu beyaz. Bu mu? Bu mu? Bu mu? Bu mu?
Dur ben gelmedim daha. Bakayım.
Merdiven var burada.
Heh.
Buradan mı giriyoruz?
Olmalı olmalı.
Tamam tamam tamam. Polisler bizi bulamadı galiba. <laughs> Sirenler sustu. Evet, şöyle gidelim. Uy,
Tamam tamam bu. Tamam bu.
Bak burada bir şey değil mi?
Bin.
Bu daha iyi be. Özel uçak gibi böyle baksana.
Bu daha iyi mi?
Tek böyle tek kişilik.
Bakayım.
Sanki özel jet uçağı.
Tabii oğlum ben sana özel yani özel ayarladım.
Özel almışsın. Özel bilet almışsın herhalde.
Evet.
Tamam dur.
Evet.
Koltukları niye kırıyorsun pro oyuncu? Yan yana mı oturmak istiyorsun? He? Tamam koy yan yana.
Aa, yan yana oturmak istiyor ya.
Tamam 3 tane yan yana koyalım.
Kıyamam.
Yolu kapatıyoruz ama.
Kıyamam ben sana.
Yolu kapatıyoruz biraz ama.
Ben sana <laughs> yok yok kimse yok, özel özel kimse, sadece sen ben bir de pro oyuncu.
Üçümüz. Tamam üçümüz yan yana oturalım o zaman.
Evet.
Gelin şöyle.
Haydi bak.
Evet yolculuğum. La ters oturmuşum şöyle siz.
Lan.
<laughs> Dur böyle döneceğiz arkadaşlar.
Oğlum senin kafanı ben ya.
<laughs> Şaşırdım, ters oturdum.
Kaptan sür bakayım.
O zaman yolculuğumuz başlasın. Laleler, laleler, laleler neredeler?
Bu ne lan elimde?
Sakın, sakın patlarız bak. Sakın.
Elimde benzin var. Yakarım lan burayı.
Sakın, sakın yakma. Neyse ya ben uyumak istiyorum. Siz de uyuyun. Saat geç oldu. Lan, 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 lan.
Ne oldu lan?
Ne oluyor? Bir şey diyeceğim. Biz bu uçağa binmemiştik.
Burası neresi?
Burası neresi?
Evet.
Arkadaşlar ne oluyor?
Pro oyuncu mu yaptı? Yok, pro oyuncu burada.
Dışarıya bak. Bunlar ne böyle? Gel gel.
Pro oyuncu gibi. <laughs>
Pro oyuncu, Video Hunter gelin. Yavaş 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 yavaş.
Geldim geldim.
Şöyle şifle şifle yavaş yürü.
Oha bu ne ya?
Aa kaç kaç kaç. Kapıyı kapat, kapıyı kapat. Kapıyı kapat. Kapat. Tamam dur ben kapatıyorum, sen açıyorsun. Dur. Bir şey diyeceğim, bunlar Herobrine klon yazıyor.
Allah Allah. Bunlar kim? Herobrine klon. Bir sürü klonu var.
Bir şey diyeceğim Video Hunter, bunu kılıçlarla öldüremeyebiliriz. Herobrine'in klonu.
Allah. Sen benle demin savaştın ya. Bana okumu yayma atsana.
Ok atsam.
Bende vardı.
Aa sandık.
Aa, sandık. Evet.
Oo silah var burada.
Aa, bana da ver.
Elmas kılıç.
Bana da bana da.
Ve bir kitap. Dur sana şimdi.
Pro oyuncu sen zaten savaşamıyorsun ya. Bana versene ya.
Buraya birisi not bırakmış.
Ne notu? Oku bakayım.
Ah, sizi uçağınızdan ışınlayıp havada asılı kalan bu uçağı hapsettim. Eğer bana ulaşmak istiyorsanız yolumdaki korumaları aşmanız gerekiyor. Eski bir düşman mı? Bu kim Video Hunter ya?
Vallahi bilmiyorum kim olduğunu da.
Senin düşmanın var mı?
Herobrine'de bir... Yo benim düşmanım yok. Şunları bir gebertelim. Kötü bir şey olmaz inşallah başımıza gelmez.
Dur bir, dur bir, dur bir, dur bir, dur bir.
Gel.
Bu silahı bir denemek istiyormuş. Kapıya bir sıkalım ya.
Tamam ben de sıkayım.
Oo tamam, güzel güzel.
Uy tamam tamam.
Pro oyuncu kapıyı aç. Biz böyle arkadan tarayacağız, tamam mı? Aç kapıyı. Tamam. Geliyor. Birbirinize sıkmayın. Sık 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 sık.
Tamam.
Ay! Allah mermi bitti. Mermi yeniliyorum. Helal lan size.
Vurdum.
Helal.
Vurdum.
Şunları alın, şunları alın. Aa uzakta da var bir tane.
Tamam. Aa, geldi geldi.
Aa! Lan bana sıkıyor.
Öldü.
Oha! Dur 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 dur.
Hayda.
Bana yemek verin, yemek verin.
Hayda.
Yemek falan çıktı mı? Vallahi ölüyordum ya.
Yok. Bir şey çıkmadı.
Neyse kalplerim doluyor, kalplerim doluyor.
Ben seni korudum. Ben seni korudum. No problem.
Teşekkür ederim arkadaşlar. Vallahi ölüyordum. Bir şey diyeceğim. Yangın var. Yangınları söndürün. Uçak yanıyor, uçak yanıyor.
Aa harbi.
Uf uf üfle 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 üfle.
Dur.
Başka yanan var mı yani?
Tamam söndü söndü söndü.
Bir şey diyeceğim. Oha!
Burada parkur var.
Bir şey diyeceğim. Uçağın üstündeki adama bak.
Bunu gördüm ben.
Çift elmas kılıcı var.
Evet onu gördüm.
O nasıl bir kılıç? Elmas da değil. Titanyum.
Onu burada vurabilir miyim? Bir dakika.
Yok. Aa vurdum.
Vurdun mu? Dur dur dur, şuradan gidelim.
Geliyor. Kıpırdadı kıpırdadı.
Yemin et ona işlemiyor, silah işlemiyor. Dur oğlum, kızdırma adamı.
Tamam tamam. O zaman gel.
Şuradan gideceğiz. Şöyle ilerleyelim. Dikkatli olun bak. Düşerseniz aşağısı gözükmüyor. Bu ne? Ne kadar yüksekteyiz. İlk ben zıplıyorum.
Samet Parlak.
Hop. Hop.
Tamam beni itme ya. Pro oyuncu gitsin ya. Git pro oyuncu. Ben seni yoksa vururum bak.
Tamam ben gidiyorum. Ben gidiyorum, gelin. Benimle gelin. İyi misiniz?
Yok. Evet.
Tamam devam ediyorum.
İyiyiz. Ben geldim.
İşte bu, işte bu, işte bu. Hadi gelin gelin, siz de gelin.
Oğlum.
Hadi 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 hadi.
<laughs> Hop. Oo!
<laughs>
Hop.
Hadi hadi.
Ah. Hop.
Helal be sana.
Ah, tamam.
Bravo bravo bravo. Durun şimdi, durun durun. Burada bir karateci adam var. Proje ne yapacağız? Karate git. Buna kılıçla mı saldıralım?
Aa.
Ne yapalım?
Ya ne kılıçsa bende silah vardı.
Aa, burada da var, burada da var.
Allah bir dakika. Gel buraya.
Gel gel gel. Gel oğlum gel gel.
Nerede?
Pro oyuncuyu takip et. Pro oyuncu biliyor buraları.
Mermim bitiyor.
Selamun aleyküm. Aa, aa. Bunu ben kılıçla vuracağım bu sefer. Oha tek attı. Pro oyuncuya bak. Güzel TNT'ler var. TNT'leri al. TNT'leri lazım olacak galiba. Dövüşçü diyor, dövüşçü diyor.
Kıpırdıyor.
Dur oğlum bırak onu da ben dövüşeyim. Elmas kılıcım var.
Tamam. Alamazsan yardıma bağırırsın gelirim.
Tamam tamam, bağırırım bağırırım bir şey olursa. Hey dövüşçü, sen kimsin lan? Sen kimsin oğlum? Benim var ya karatede beyaz kuşağım var.
Samet bir şey söyleyeceğim.
Ne söyleyeceksin?
Siyah kuşak beyaz kuşaktan daha iyi.
Öyle mi?
Evet.
Olsun, bende de yürek var. Gel lan buraya. Aa!
Hayır. Öleceğim. Aa.
Oğlum bu mu dövüşçü? Hiçbir şey yapmıyor ki bu.
Oğlum bu neydi lan?
Bir şey diyeceğim, bu bize yardım mı edecek? Aa!
Oha.
Aa! Öleceğim öleceğim, yardım edin yardım edin yardım edin yardım edin yardım edin.
Oha ölüyor.
Oha! Tek atıyor, bu ne? Oğlum bu çok güçlüymüş, bilerek başta vurmamış. Allah!
Oy. Tamam vurdum vurdum.
Oha! Boyu da uzadı bunun, ne oluyor? Aa!
Vurdum. Ölüyor.
Oha! Helal be!
Öldü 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 öldü.
Oo, kılıcını al, kılıcını al, kılıcını al. Bu nasıl bir kılıç?
Öldü.
Bu nasıl kılıç? Spec Right Sword mu?
Ben seni işte korudum ya.
Bir şey diyeceğim. Spec Right Sword diyor. Baksana. Ay pardon pardon, tamam tamam, özür dilerim.
Beni mi vurdun? Sen beni vurdun değil mi?
Pardon, özür dilerim, özür dilerim.
Gel. Ah tamam özür dile. Okey.
Ha, özür dileyince vurmuyor musun geri?
Evet vurmuyor.
Özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim. <laughs> Özür dilerim.
Ah, oğlum aşağı düştüm ya.
<laughs> Takip edin, beni takip edin, beni takip edin.
Ah.
O an çıkılmıyor buradan yukarıya.
Evet olmuyor.
İttiriyor. Arkadaşlar şuraya bakın, çıkamıyoruz. Üf, şöyle gidelim, şöyle gidelim. Anam dur. Dur.
Ay, ay, aşağı düştüm.
Hayır. Video Hunter düştü. Çabuk, çabuk tutun orada bir yere. Orada bir yere tutun, geri çık. Allah. Okçular varmış. Pro oyuncu aldın mı hepsini? Şöyle sıkayım. Oho ölmüş, güzel güzel güzel. Oha okçular yeniden geldi. Gel lan buraya. Senin okun mu benim okum mu?
Oh be. Tutundum. Çıktım yukarı.
Oy öldüler. Tamam güzel güzel güzel.
Geldim yanına geldim yanına.
Güzel, takip edin.
Oh be.
Pro oyuncuyu takip edelim. Bir şey diyeceğim. Aşağıdan mı gideceğiz acaba? Buradan buraya zıplanır mı? Çok uzak ya.
Yok aşağıdan olmaz bence. Aa aşağıdan da olabilir.
Onu la. Setlere bak. Oo teşekkürler teşekkürler.
Oha.
Bana set verdi.
Pro oyuncu set veriyor bize.
Güzel güzel güzel.
Bana da ver.
Kaskı da takalım.
Bana da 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 bana da.
Oo. Tam bir savaşçı oldum. Tam bir savaşçı. Ya pro oyuncu nasıl çıktın oraya ya? Bize de göster. Oo blok var.
Aa, blokla çıkmış tamam.
At at. Blokları at. Blokları at.
At bize de at.
At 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 at.
Oh tamam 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 tamam.
Sen yol yap.
Tamam şöyle yapıyorum. Şöyle yapıyorum.
Hayır öyle yapma. Ben <laughs>
<laughs> Kaldım. Al dur dur al bırak.
kaldım burada.
Al ben de sana attım.
Ha.
İki tane blok yeter herhalde. Al bir tane de yedek.
Tamam. Yeter yeter yeter. Geldim.
Uy burada trap var, tuzaklar var.
Tamam.
Dikkatli olmamız lazım. Şöyle. Ah battı. Dikkat et, ilk zıpladığında batıyor.
Battı mı? Nerene battı?
Sen de ne? Popoma battı.
Ah!
Aa sana batmadı.
Tamam. Batmadı.
Hop. Ah yine battı. Ah!
Sana hep batar. Aa batıyor.
Sen bana çarpıyorsun, bana batıyor.
<laughs> Sana hep batıyor zaten de neyse.
Bak atarım bak, ok bana batıyor falan deyip durma.
<laughs> Aynen tehlikelisin.
Biliyorsun tehlikeliyim biliyorsun. Tamam. Devam edelim. Şöyle şöyle. Oh aşağı atlamamız lazım. Hop. Ah! Anam. Oh, ne oluyor abi, nereye geldik? Oha at çıktı. Şans blokları. Şans bloklarını kıralım mı?
Ben kırma bence ya.
Aa yol yaptım buraya.
Bence kırmasan daha iyi. Oha! Hapsoldum.
Aa! Oh ölmedim. Allah'tan zırhım vardı. Koruyun beni, koruyun, kurtarın beni.
Gel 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 kardeşim benim kardeşim.
Heh kırıldı.
Gel gel gel.
Geliyorum.
Tamam.
Gelemiyorum. Aa burada sandıklar var.
Hop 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 hop.
Ne çıktı sandıktan? Ana bir şey çıktı.
Sandıktan.
Vehicle.
Aa.
Aynen araba falan. Bu bize lazım olabilir herhalde. Gel gel gel.
Vehicil, bir dakika bir dakika, ne dedin? Ne dedin?
Vehicle crate.
Vehicil mi? Vehicil ne lan? <laughs> Vehicil'le işte okunmuyor.
Ne bileyim ne?
Yazılışı öyle. Okunuşu Weissel galiba. Weissel.
İngilizcen iyi yani senin. Ben Türkçe okudum zaten bilerek.
Anlamakta oyundan beri bu ne lan? Sen Türkçe'de ben
Sen anlamazsın diye. <laughs> Hop. Anam anam anam. Burada merdiven var. Merdivenden yukarı çıkacağız. Ben çıkıyorum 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 çıkıyorum. Wow, nereye geldik? Çabuk gel, burayı görmen lazım. Uçağa bakın be arkadaşlar. Bayağı büyükmüş. Neyse devam edelim.
bayağı büyük ya. Oha. Bu üstümüzdeki ne?
Hop.
Oha.
Uy, uçan koltuk. Video Hunter. Yukarıya bak, yukarıya.
Evet.
Şunun üstüne bir çıkalım.
Ben de onu diyorum. O ne öyle?
Allah bilmiyorum vallahi arkadaşlar.
Gel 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 gel.
Uçuyorum şu an. Dikkatli ol.
Oha! Bu ne lan?
Oo, burada bir sürü. Bu neydi ya? Entity 303 mü? 503 mü?
Evet. Entity 3 3 3 L.
<laughs> Bunlarla mı savaşmamız lazım? Arkadaşlar kazamız mübarek olsun. Ateş!
Ateş bir.
Oo, bana saldırıyor hepsi. Lan ne oluyor?
Oha bayağı hızlı bunlar. Bunlar bayağı hızlı.
Kılıçla vuruyorum, kılıçla.
Öldürdüm öldürdüm. Tamam.
<laughs> Şunlara bak, hepsini ben öldürdüm valla. Çok fena. Ama burada daha dev var, dev var.
Oh be.
Şuna bir ok sallayayım mı?
Yok sallama dur mermi değişeyim.
Salladım.
Ya sen ne yaptın? Ne yaptın?
Vallahi deve kır geliyor. Ok atıyorum, ok.
Ne geldi? Işınlandı.
Kılıç, kılıç, kılıç.
Oha.
Kılıçla vur, kılıçla.
Tamam iki tane sıktım.
Hadi bakalım.
Gelmiyor. Aa geldi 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 geldi.
Geldi. Aa! Oha! Oğlum bize işlemez, zırhımız var. Eyvallah, pro oyuncu zırhı işe yaradı.
Ya sana bir şey diyeyim mi? Samet Parlak sana bir şey diyeyim mi?
De.
Sana bir şey diyeyim mi? Bende hile vardı. O uçabiliyorsa ben de uçabiliyorum lan. Gel lan buraya.
Oha, nasıl yaptın?
Ay, bu.
Aa, bir şey çıktı.
İşte bu.
İçinden kitap çıktı.
Gördün mü nasıl uçtum?
Bu kitap boş. Ne yapacağız şimdi gençler? Var mı fikri olan?
Benim fikrim yok ya. Boşsa boştur. Burada parkur var. Parkuru geçmemiz lazım büyük ihtimal.
Bir şey diyeceğim. Parkuru geçeceğiz. Nereye gidiyor parkur?
Aşağıya. Aynen aşağıya gidiyor aşağıya.
E ben niye parkuru yapıyorum? Burada benim şeyim vardı. Arabam, koltuğum.
Aa doğru. Hayır o benimdi. O benimdi.
Bir şey, benzini yok. Bunlar çalışmıyor. Of ya. Mecbur buradan geçmemiz lazım. Hop. Şöyle yapalım.
Aynen ya.
Şöyle yapalım.
Sen beni gebertmek istiyorsun ama alınmadı.
Yo, ben seni çok seviyorum Video Hunter.
Seviyor musun?
Sana karışan olursa o...
Peki senin takipçilerin beni seviyor mu?
Sever sever. Sevenler like atsın ve yorum yazsın. Video Hunter'ı seviyorum yazsın.
Evet. Evet.
Hop.
Sevenler benim yorumuma kalp atsınlar.
Bir şey diyeceğim. Bizi nereye getirdin ya? Ama mecbur çıkış buradan değil mi?
Oh be.
Yine bir lavlı parkur var. Anam.
Kolay aslında da kendini de
Aa! Yanıyorum. Blok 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 var.
yakıyor oha.
Ölüyordum az daha, dikkatli olun. Allah'tan ateş koruması var. Ölmedik hemen. Arkadaşlar zırhlarımız çok güçlü, ateş koruması var. Hop.
Ya oğlum sen atlayamıyorsun ya. Bana baksana.
Oğlum ben yanarak geçiyorum.
Sen full yandın ya. Bana baksana, beni izle. Bak gördün mü?
Bizim yüreğimiz yanmış kardeş. Bu yangın işlemiyor bize, anladın mı?
Aa bu bir dakika bir dakika.
Mayınlı arazi geçerken dikkat etme. Bir şey diyeceğim. Ben size bir taktik söyleyeyim mi? Bence ne yapalım biliyor musun?
Evet, söyle.
Şuradan gidelim, benim önümden. Ama hızlı hızlı koşalım.
Ya bence ne yapalım biliyor musun? Bir dakika bir dakika bir dakika. Ulan.
Aa! Ne yaptın? Video Hunter en azından buranın tuzak olduğunu öğrenmiş olduk. <laughs>
Evet öğrenmiş olduk ama bir kalbim gitti.
Taktik söylüyorum.
Evet.
1, 2, 3 diyeceğim. 3 dediğimde buradan koşarak aynı anda gideceğiz, tamam mı? 1, 2, 3, koş!
2, 3.
Koş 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 koş.
Oğlum.
Geçtim ben. Aa! Video Hunter neredesin?
<laughs> Buradayım ki.
Neredesin?
Arkanı dön arkanı.
Arkamı döneyim. Vah! Sen ne ara geçtin?
Buradayım. Hadi bakayım.
Allah Allah, anlamadım ki nasıl geçtiğini.
Gel, gel.
Burada bir kapı var.
Ben demin sana ne dedim? Boss'la savaştığımızda uçabiliyordum. Bak kafanı yani çalıştır yani.
Uçarak mı geçtin?
Evet.
Oh! Uçak!
Oh bir dakika. Bana ben de.
Oo! Kırmızı uçak benim.
Oğlum nasıl lan? Ben kaldım burada.
Sana uçak kalmadı. O zaman izleyiciler like atarsa gelebilirsin, yoksa gelemezsin Video Hunter. Görüşürüz.
Hayır lan.
<laughs> Bununla kurtulduk.
Proycu. Aa burada bak. Tamam buldum. Aa geldim like attılar.
Uçak pistine kendi uçağımla iniyorum arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şuraya park edelim. Pro oyuncu yanıma park et, yanıma park et. Evet işte bu be, işte bu be. Pro oyuncu iyi misin? Niye yatıyorsun? Kalk ayağa. Allah, uçağın altında kaldı arkadaşlar, şöyle çekeyim. İyi misin, iyi misin? Tamam sen iyisin. Şu zırhları da çıkartacağım, bu ne ya, ağırlık yapıyor. Video Hunter nerede? Gelemedim hala.
Geldim geldim orada park ettim ya.
Ha? Hoş geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Evet arkadaşlar, umarım izlerken eğlenmişsinizdir. Daha fazla böyle video istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Bizler yeni videoya gidiyoruz. Sol tarafta bakın yeni video var. Orada görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Tıkla kanka. Bak solda yeni videodayız. Orada da seni bekliyoruz. Bay bay.